Herkese merhabalar. Ben de İzmir'den geliyorum. Özlem Ürekli, emekli hemşireyim. Ben ürünlere öncelikle inanmadım. Belki burada çoğunuz da o şekilde düşünüyor olabilirsiniz. Bir 6 ay kadar sürdü. İnanç %100 gelişince daha sonra gerçekten kullanınca fayda da görüyorsunuz. Bel fıtığım vardı ve ağrıdan artık sol bacağım uyuşuyordu. Ayrıca çekerek böyle yürüyordum ayağımı. Yaklaşık 1,5 ay gibi bir süre sonra gerçekten ağrılarımda hafifleme olmasının yanı sıra inanılmaz bir enerji. Ben hacamat ve sülük uygulayıcısıyım ayrıca. Günde 4 hasta danışan alabilirken günde 13 kişiyi alıp çok rahat bir şekilde onlara da pozitif bir şekilde şifalarına vesile olduğunu hissediyorum artık bu bantlar sayesinde. Fibromiyaljiyi bilenleriniz vardır. Bir de fibromiyaljim vardı. Gerçekten her gün dayak yemiş gibi uyanmak kadar kötü bir şey yok desem. İşte onu yaşıyordum. Şu an o sıkıntım bitti. Bir de migrenim vardı ve bir yıldır ben migren atağı yaşamadım. Teşekkürler.